Seyyid Hüseyin Hazretleri evliyanın büyüklerinden olup 1700'lü yıllarda Mardin'in Derik ilçesine bağlı Kumter köyünde dünyaya geldi. Küçük yaşta Kur'an-ı Kerim'i 4 ay gibi kısa bir sürede ezberledi. Babası Şeyh Seyyid Ahmet Efendi tarafından ilim tahsili için Bağdat'ta bir medreseye gönderildi. 25 yıl boyunca ilim irfan öğrendi. Zahiri ve batini ilimlerde icazet aldı. Mısır'da bulunduğu bir sırada manevi bir işaret ile yollara düştü. 7 sene boyunca insanlardan uzaklaşarak nefsini terbiye ile uğraştı. Yabani ceylanların sütü ile beslendi. Bu yüzden Kürtçe Şivane Gazala lakabı ile anılmaya başlandı. Seyyid Hüseyin Hazretleri tasavvuf yolunda hızla ilerleyerek Nakşi, Kadiri, Rufai ve Kübravi tarikatlarından halifelik aldı. Ariflerin kutbu, Kutbul Arifindir. Hızır aleyhisselam ile görüşmüş, kısa sürede kendisinden ciltler dolusu ilim öğrenmiştir. Aldığı manevi işaret ile Kahta, Siverek, Bozova üçgeninde Fırat'ın kenarında bulunan Oğuz köyüne yerleşmiş ve burada evlenmiştir. Kısa süre içinde tanınmış, çok sayıda müritler ve halifeler yetiştirmiştir. Sayısız kerametleri görüldü. Fırat Nehri üzerinde yanındaki 30 kişi ile birlikte yürüyerek karşı kıyıya geçtiği görülmüş ve anlatılmıştır. Hızır aleyhisselam ile görüştüğü sırada Hızır aleyhisselamın kendisine deli diye hitap etmesi ile halk arasında Seyyid-i Din yani Deli Seyit lakabı ile ün yapmıştır. Suriye'nin başkenti Şam'da bulunduğu bir dönemde meydanda binlerce kişinin toplandığını görür ve ne olduğunu anlamak için yanındakilerle birlikte olay yerine yaklaşır. O çevredeki şeyh efendilerin bir imtihandan geçirildiğini görür. Orada şeyh efendilerden minareye çıkıp atlamaları istenmektedir. Seyyid Hüseyin Hazretleri yanındakilere dönerek ben de bu imtihandan geçmek istiyorum der.
Yanındakiler, aman efendim, bunun bizimle bir ilgisi yok, biz yolumuza devam edelim deseler de o dinlemez ve meydana çıkar. Yerden yükselir, minareye çıkar. Oradan bir kartal misali süzülerek yere iner. Tekrar yükselir ve tekrar yere iner. Bu hal defalarca devam eder. Bunu görenler Seyyid Hüseyin Hazretlerine hediyeler vermek için sıraya girerler. Fakat kendisi dünyalık istemez ve toplanan tüm para ve altınları fakirlere dağıtır. Adıyaman'ın Kahta ilçesine bağlı Siver köyünde bulunduğu bir dönemde, "Efendim, bizim burada bir yer var. Koyunlarımız o yere yanaşmıyor. Bunun sebebi nedir acaba?" diye sorarlar. Seyyid Hüseyin Hazretleri manevi bir keşif ile burada Üzeyir Aleyhisselam'ın türbesinin olduğunu keşfeder ve o bölge kazıldığında Üzeyir Aleyhisselam'ın mezarı ortaya çıkar. Türbe haline getirilir. Bu türbe günümüzde halen ziyaret edilmektedir. Ariflerin kutbu Seyyid Hüseyin Hazretleri, ben Allah'ın izni ile 3 ömür yaşadım demiştir. Kaç yıl yaşadığı tam olarak bilinmemektedir. Tüm ömrünü ilim irfana ve irşada adayan bu büyük zat, her canlı gibi bir gün ölümü tadacaktı. Bir gün hanımı, maşallah sakalınıza ak düşmüş efendi deyince, Seyyid Hüseyin Hazretleri, demek ki gitme vakti gelmiştir buyurdu. Ve birkaç gün içinde hastalandı. Til köyünde Hakk'ın rahmetine kavuşarak bu köye defnedildi. Babasından sonra oğlu Şeyh Seyyid Şehmus Efendi irşat vazifesine devam etti. Şeyh Seyyid Şehmus Efendi Hazretleri vefat edince babası Seyyid Hüseyin Hazretleri'nin yanına defnedildi. Fırat Nehri suları yükselince türbe sular altında kalmak üzereydi. 1990 yılında kendisi manevi bir işaret ile beni İnik köyüne defnedin buyurdu. Bu işaret üzere torunları Şeyh Seyyid Muhammed ve Şeyh Seyyid Mustafa Hazretleri tarafından mübarek cesetleri İnik köyünde yapılan türbeye defnedildi. Ariflerin kutbu Şeyh Seyyid Hüseyin Hazretleri ve oğlunun kabri günümüzde halen bu türbededir ve türbesi ziyaretçi akınına uğramaktadır. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı İnik köyündeki bu türbe dertlerine derman arayanlar tarafından ziyaret edilmektedir.
Ve Seyyid Hüseyin Hazretleri'nin torunları olan Şeyh Seyyid Muhammed ve Şeyh Seyyid Mustafa Efendi günümüzde Nisibin köyünde irşat vazifesine devam.